Isparta Şoförler, Otomobilciler ve Nakliyeciler Odası Başkanı ve Başkan Adayı Mehmet Yücedağ, Isparta'nın öğrenci servis taşımacılığında tek yetkili kuruluşu olan Sertur Kooperatifi esnafıyla buluştu. Uzun yıllar Sertur Kooperatifi'nin başkanlık görevini yürüten Yücedağ'ın Sertur esnafıyla buluşma programına katılım yoğun oldu. Kooperatif Başkanı Ali İhsan Kaya ve servisçi esnafı tarafından karşılanan Yücedağ, Sertur esnafıyla tek tek tokalaştı. Sertur Kooperatif Başkanı Ali İhsan Kaya, Oda Başkanı Yücedağ'ın uzun yıllar Sertur'da başkanlık yaptığını belirterek, Sertur esnafının 7 Ocak'ta yapılacak genel kurulda olacağı mesajını verdi.
Mevcut Şoförler Odası Başkanımız Mehmet Yücedağ ve Sertur ailemizin bir üyesidir. Ailemizin içinden bir başkanımızdır. Kısaca özetlemek gerekirse Sertur ailemizin bir üyesi olarak ve Sertur'umuzun başkanı olarak uzun süre Sertur'umuzu başkanlık görevini yapmış olan bir büyüğümüz olarak kendilerine 7 Ocak Çarşamba günü Süleyman Demirel Kongre Sarayı'ndaki olan seçimde bütün üyelerim adına hepimiz katılım sağlayıp bu oy hakkımızı kullanacağının garantisini veriyoruz. Diğer adaylarımızla beraber kendilerine de bu Şoförler Odası'nın seçiminde başarılar diler. Allah yolunu açık etsin dileriz.
Şoför camiası benim ailem, Sertur evimdir diyen Oda Başkanı Mehmet Yücedağ, Sertur esnafını 7 Ocak'ta yapılacak genel kurulda kendisine ve yönetimine destek olmaya davet etti.
Bütün şoför camiası ailemdir ama Sertur evimdir arkadaşlar. Odama kayıtlı bütün üyelerim benim bir ailemdir, büyük bir aileyiz. Ama tekrar ediyorum, Sertur benim evimdir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı böyle bir saatte bizleri buraya davet ettiniz. Böyle bir kahvaltı programında bizlere burada karşıladığınız sıcak karşılamadan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ali İhsan Başkan bahsetti. Sizleri özet anlamında şöyle söylemek isterim. Arkadaşlar, yarından sonra çarşamba günü 7 Ocak'ta saat 10 ile 5 arası Süleyman Demirel Kongre Merkezi'nde seçimli genel kurulumuz var. Biz beyaz listeyle yarışıyoruz. Beyaz listemiz. Sizleri tabii ki davet ediyorum. Hepinizi bu seçimde oy kullanmaya, bizlere destek olmaya, yanımızda olmaya, bir aile olaraktan bütünlüğü görmeye davet ediyorum. Öncelikle hepinizin katılacağından şüphem yoktur. Hepinize bu sebepten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sertur'un Türkiye'de bir marka olduğunu belirten Yücedağ, bu markayı koruyun, bu aileye sımsıkı sarılın, birliğinizi bozmayın mesajını iletti.
Biz olacak şeyi yaparız.
Olmayacak şey de yapmayız. Şimdi Sertur ailesinin başladığı noktayla geldiği noktaya baktığınızda bizim içerimizde duayen servisçilerimiz var, geçmişteki büyüklerimiz var, hala şu anda içimizde çalışan büyüklerimiz var. Sertur hakikaten bir yol almıştır. Sertur bir marka olmuştur arkadaşlar, marka marka. Bu markayı lütfen koruyalım. İnsanlar, bizler hepimiz gelici geçicizdir ama bu marka, bu ailenin adını yaşasın arkadaşlar. Daha iyiye, daha üst noktalara çıkarmak için bütün gayretlerimizi sarf edelim. Birliğinizi, beraberliğinizi, dirliğinizi koruyun arkadaşlar. Miş, muş kelimelerle hiçbir zaman bir şeylere bakmayın. Yapacağımız bir şey varsa hepimiz bu aileye sımsıkı sarılmaktır. Isparta'da biliyorsunuz öğrenci velilerimize ve Isparta halkına verdiğiniz güven daha artırmalıyız. Binen bir evladımızın, çocuğun, bindiren bir ailenin, sokakta geçen görsel olaraktan bakan bir vatandaşın, bir kurumların hepsinin artı koyduğu, hepsinin güvendiği bir kurum halinde kendimizi daha çok geliştirmeliyiz.
Şoför yaş sınırlamasının 72'ye çıkarılması yönünde çalışmaların sürdüğünü kaydeden Oda Başkanı Yücedağ, korsan taşımacılıkla mücadeleyi her yönden sürdürdüklerini ifade etti.
Şoför yaşımızın 69'a uzatılması ile ilgili 3 yıllık bir süreç vardı. 3 yıllık süreç yılbaşında doldu. Bunu tekrar uzatıldı. Bunu sosyal medya ve sizlere de ulaştırdık. Sizlere paylaştık. Şu anda yine 69 yaşında devam ediyor. Ama tabii ki talebimiz 72 yaş. İstedik, yazıya döktük, başvurduk kuruluşlara, bakanlığa. İnşallah bizim isteğimiz 72 yaş. Çünkü 72 yaş neden dedik dersek, arkadaşlar bir istihdam açıklığı var. Şu anda sadece bizim Sertur sektöründe değil, lojistik sektörümüzde, halk otobüslerimizde, yani bütün taksilerimizde hepsinde var. Yani bir istihdam açığımız var. Onun için 69-72 olmasındaki ısrarımız budur ki bu açığı kapatalım. Sadece sizde değil bu korsancılık. Serviste, otobüste, takside, kamyonda, kamyonette hepsinde var. Bu tür şeyler oluyor. Bizim federasyonumuz da biliyorsunuz uğraşıyor, görüyorsunuz. Basından da izlersinizdir. Sürekli mahkemeler. Şu anda korsanla hepimizin görevi mücadele etmek. Zaten biz onu yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz da.
Program aile fotoğrafı verilmesiyle son buldu.